Arkadaşlar merhabalar, ben Çetin Köse. Arkadaşlar işleriniz güçleriniz rast gelsin. Allah sağlıktan, sıhhattan, afiyetten etmesin arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Arkadaşlar bugün sabahleyin giderken iki tane bir oluşum görmüştüm. Adam ne yapmış? Bahçesini temizlemiş, taşları toparlamış. Taşların üzerinde iki tane oksitlenmiş bir malzeme buldum ve onları aldım. Size dedim ki ufak bir video çektim. Bunların şeyini, durumunu, konumunu, nedir ne değildir sizlerle paylaşacağım dedim arkadaşlar. Çünkü dışarıda tam gerçek bir çekim yapamıyorum. Taşın içeriğini veya cevherin içeriğini anlatamıyorum arkadaşlar. Onun için bayağı malzemem var. Fakat bunu birkaç tane videoya böleceğim. Bakıyorum videolar bayağı uzun oluyor. 18 dakika, 15 dakika, 20 dakika. Biraz kısa kısa kesmeye çalışacağım artık. Yani bu bir iki tane video, iki üç tane video yapacağım buradaki malzeme için. İlk videomu bugünkü bulmuş olduğum doğal cüruf, artık ben bunu tespit ettim. Doğal cüruf. Artık toprakta cüruflaşmış, metaller birbirine kaynamış ve nabit altını da gördüm. Şükürler olsun zengin bir malzeme buldum arkadaşlar. Hani de, erken kalkan kısmetiyle kalkar derler ya. Atalar hakikaten de doğru söylemiş arkadaşlar. Şimdi ondan başlayacağım. Evet. Arkadaşlar önce kamerayı büyüterek nabiti ayarladım ben. Nabit burada arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi. Şurada da ufak var. Şu nabit, bayağı nabit. Şu da mikron arkadaşlar. Ve gözle görülebilen bunlar arkadaşlar. Gözle görünmeyen yani yoğun bir şekilde altın var arkadaşlar bu taşta. Şu şekilde size yakaladığımı nabiti ve şeyi bir göstermek istedim. İşte burada arkadaşlar. Heh. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu doğal bir oluşum. Efendim şöyle kalkayım. Burada da zaten cevherlerimiz bugün almış olduğum numuneler. Fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar gümüş var bu taşta. Bakır var. Şu bak gümüş arkadaşlar. Şu beyaz görünenler gümüş. Gümüş de var. Altın yoğun. Demir. Zaten görülüyor demir. Efendim. Arkadaşlar gümüş.
Şöyle ufaltayım, parmağımı yapalım. Gümüş arkadaşlar. Burada bakın. Bu da gümüş arkadaşlar. Taşın üzerindeki gümüşü tanıyın arkadaşlar. Şunu büyüteceğim. Bu kireç değil. Onu söyleyeyim. Ne yaptık? Heh. Şöyle arkadaşlara büyüterek. Evet arkadaşlar, altın partiküllerini de aralarda görebiliyoruz. Şurada. Büyüttüm kamerayı. Arkadaşlar bu gümüş. Yani şunlar gümüş. Aralarda olanlar gümüş. Efendim. Şu gördüğümüz beyazlıklar, yani bunlar gümüş arkadaşlar. Bunlar gümüş. Yani taştaki gümüşü bu şekilde anlayabilirsiniz. Kireç değil bunlar. Zaten kireçli yapıları ben sizlere bahsettim. Efendim. Bakın arkadaşlar. Aralardaki gümüş, gümüş, gümüş arkadaşlar. Gümüş. Altın partikülleri dolu arkadaşlar bu kayaçta. Efendim. Bakır oksidi göstermeye çalışacağım. Burada arkadaşlar şöyle büyüteyim. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu oksit zaten bakır oksit bir taşta bir şeyde taşta diyelim, damarda diyelim. Şu küf, bu bakır oksit, şunlar hep arkadaşlar şeydir, işarettir yani. Bu madenin işaretidir, cevherin işaretidir. Bunları dikkate alalım her zaman. Görüldüğü gibi bakın arkadaşlar. Bakırı. Yani bu doğal şekilde artık bahçede, toprakta, demek ki bu bahçenin toprağında ya daha önce çalışma yapılmış arkadaşlar. Bizans'tan kalma dedim çünkü yeri veremem. Yeri verdiğim zaman adamın bahçesini talan yaparlar. Günaha gireriz. Çünkü adam oradan ekmek parasını kazanıyor. Onun için yeri veremem. Çünkü bizim milletimiz talan eder yani. Bahçe bahçe dinlemez. Toprağına gider, taşını, toprağına ne var ne yok sırtına vurar götürür. Onun için bölgeyi vermek istemedim arkadaşlar. Bölgeden kenarından geçerken adam bahçesini toparlamış. Taşını, toprağını yani bahçeye zarar verecek malzemeleri bir kenara yığmış. Benim üstte bu taşlar dikkatimi çekti. Üstte bu taşlar dikkatimi çekti. Zaten yer müsaitti. Aldım oradan. Aldığım gibi de sizlere böyle bir amaç, tanıtım amaçlı video çektim. Eve gittim dedim, daha detaylı çekeceğim dedim arkadaşlar. Ve işte bu ortamda bu pozisyonları çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü belli olmuyor. Güneş etkiliyor. Mesela bu bakır oksidi ben orada göremedim. Eve geldim gördüm. Gümüşü fark edemedim. Altını, nabit altını göremedim. Mesela bakın işte gümüş, gümüş, gümüş burada. Arkadaşlar gümüşü tanıyın. Damardaki gümüş. Diyeceğim arkadaşlar.
İşte arkadaşlar gümüşün yoğun olduğu yerler. Şuralar. Bundaki bakırı da göstereyim arkadaşlar size. Ha burada. Demirin yoğun olduğu yer arkadaşlar. Demirin yoğun olduğu yer. Efendim. İşte gümüş. Gümüşün yoğun olduğu yerler arkadaşlar. Şuralar gümüş. Arkadaşlar çok güzel bir altını var. Yani yoğun olarak bir altın var. Artık o toprağında dediğim gibi toprağında adamın altın var demek orada bahçesinde, farkında değil. Ama gideceğim, rast gelirsem adamla konuşacağım. Durumu izah edeceğim ona. Neyle uğraştığını, ne yaptığını bilsin. Onu da kendisine söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bunu işleme pozisyona gelince bunu biz nasıl işleyeceğiz? Biz bunu en aşağı 50 mikrona, 25 mikrona düşüneceğiz. Önce dişli kırıcıdan geçeceğiz. Efendim bilyeli değirmenden geçeceğiz. 50 mikron, 25 mikrona en aşağı ineceğiz. Bunun içindeki altınlar, değerli metaller serbeste çıkacak. Ve civa çalışması arkadaşlar. Biz civa çalışması yapıyoruz fakat civa hakkında pek bilgi vermek istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Çünkü civa tehlikeli, tehlike içeriyor. Tecrübe olmadığı sürece hiçbir zaman civadan buna benzer kimyalardan uzak duralım arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Çünkü bunları ayrıştırması, civadan alması, civayla çalışması, civadan altını, gümüşü ayrıştırması falan çok meşakkatli iştir arkadaşlar. Hani tülbente dök, civayı sık al, öyle yok arkadaşlar. 25 mikron, 50 mikron civa malzeme tülbentten geçer. Bunlardan bilginiz olsun. Bunları damıtma usulüyle aletleri var. Onlarla alınıyor. Onlarla yapılıyor. Bundan da bilgi vereyim arkadaşlar. Civa olayına her siyanüre bulaşmışsınız. Her civayı arkadaş hiç fark eden bir şey yok. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tehlike içeren kimyalar. Kimyadan tecrübeniz olmadığı sürece hiçbir zaman uğraşmayın, uzak durun. Bunları da söyleyeyim arkadaşlar. Fakat bizim çalışma şeklimiz bu. Kaç aydır işte denemelerle bilmem nelerle sonuca ulaştık arkadaşlar. Bu şimdilik doğal cüruf. Bu da elik cüruf arkadaşlar. Elik cüruf nedir? Ben madeni Dediğimiz gibi 20-25 mikron 0 mikrona indiririm ve efendim ne yaparız? Bunu potada kupal yaparız. Kurşuna çekeriz içindeki madeni ve kurşun toparlar. Yani bunun içindeki madeni kurşun toparlar arkadaşlar. Ve bunda da size kalan malzemeyi göstermeye çalışacağım. Çünkü bugünkü araştırmalarımda denk geldim buna. Dedim arkadaşlara bir yardım amaçlı, bilgi amaçlı. İşte arkadaşlar görüyorsunuz sarı sarı cürufta kalan cevher arkadaşlar. Cürufta kalan cevher. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Resmen altın akmış kalmış. İşte. İşte altın orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Kendi işimizi kendimiz yapalım. El elin eşeğine bizde bir tabir vardır. Türkü çağırarak arar. İşte sonuç bu. Sen parayı dökersin. Emeklerin bu şekilde cürufta kalır. İşte altını görebiliyoruz. İşte görebiliyoruz arkadaşlar. Başka deme bir şey yok. Canlı canlı göstermeye çalışıyorum. Elin adamı alır parasını senin malzemende çöpe böyle denizden işte bize denk gelir, alırız arkadaşlar. Altınları bunun içinde de göstermeye çalıştım. İşte burada arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu taşlar için bir video daha hazırlayacağım. Bayağı uzun olacak video. Yine uzun oldu. Efendim sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Taşlar nedir ne değildir. Burada da bayağı değişik yapılarımız var. Bunları da sizlere anlatacağım arkadaşlar. Burada da altın parkülleri mevcut. Doğal şekilde yanmış artık bir toprak. Altın iyonları parkülleri mevcut arkadaşlar. Şöyle ufak bir ondan da bilgi vereyim. Altınları göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Görebiliyor muyuz? Evet. Evet arkadaşlar. İçi altın dolu. Bu magmada yanmış çıkmış. Denizin dışarı atmış olduğu bir malzeme arkadaşlar. Tuğla, tuğla değil. Yanmış bir malzeme, magmadan çıkmış malzeme arkadaşlar. Tuğlayla falan alakası yok, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Böyle bir bilgi verdim bu taş üzerine. Öbür birkaç tane daha bir iki videoda bu taşları da anlatmaya çalışacağım. Kısa tutmaya çalışıyorum. Gene uzattık. Bu tür yapılara dikkat çekelim arkadaşlar. Topraktan gelen her şeyde bir değer vardır. Bu, hep bilhassa bu şekilde toplanmış yapılara, doğal cüruflara, metallerin bir araya kaynamış malzemelere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bol sarılar, bol madenler arkadaşlar. İşleriniz güçleriniz rast gelsin.